Selamlar arkadaşlar. Codenames'e hoş geldiniz. Çok güzel bir kadro var. Sağ taraf gördüğünüz gibi Allah'ın belası.
Kadro.
Sol tarafta Allah'ın lütfu gibi bir kadro oldu.
Kime diyorsun?
Bakalım ne olacak. Yani bu kadroyla kazanabilirsem bence diğer kadro kendinden utanmalıdır. Çünkü büyük bir IQ farkı var şu an arada.
Ben
Bakalım ne olacak abi.
Başladı.
Ağaç yaşken eğilir Saydam.
İlk kim veriyor? Efesler başlıyor. Arkadaşlar bir de bak insanlar rahatsız oluyor. Üst üste konuşmayın lütfen.
Affedersiniz abi.
Konuşabilir miyim?
Üst üste abicim bak sizde de şu <laughs> sizin ayarınız mı yok? <laughs> Üst üste konuşmayın diyorum. Kimse konuşmuyor. Konuşunca da <laughs> herkes konuşuyor. Kafayı yiyeceğim ya.
Tamam, istihbarat şeflerini muteliyorum.
Haklı.
İkisi de konuşmuyor, konuşamaz.
Takımın neresini beğenmedin sen?
Kardeşim beni muteleyemezsin, ben kendimi sustururum.
Hadi let's go. Efe sen veriyorsun ilk kelimeyi.
Dur kelimelere bakayım ya.
K-Drop giveaway'i devam ediyor.
Efendim hadi bakalım.
Katılmayanlar katılsın lütfen.
Karşı takımın kelimelere de bak da.
<laughs> Yapma şunu yapma yapma.
Deniz.
Dalga.
Deniz dediğine göre Sırt yüzersin.
Korsan.
Denizde sırt yüzersin. Hatırla. Sırt yüzersin bak. Ama bak sırt yüzersin sırt.
Bizde.
Tamam oğlum yardımcı oluyorum amına.
Flash geldi beyler bir dakika.
Atlas
geldi.
Dalgaya bastım.
Dur sakin dur.
Sırt. Üçüncü sırt.
Olabilir. Atlas olabilir. Okey.
Var sırt.
Bir dakika bizim ekip konuşsun.
Bir dakika.
Kumarhane olabilir mi? Kumarhane olabilir mi?
Ahmet bir dakika dur. Ahmet konuş.
Kanka Ne oluyor biliyor musun bunu? Kanka beyler bence jet olabilir. Sus tamam mı? Bitti.
Ahmet konuş.
Diyerek bence baskı olabilir. Sustun tamam bitti böyle devam.
Tamam.
Sırt.
Beyler bence
jet olabilir.
<laughs> Bence kumarhane olabilir.
Öyle değil.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Ahmet jet mi Atlas mı?
Kanka Atlas Okyanusu var ya bence
hiçbir şey anlaşılmıyor diyor.
Evet.
Oğuzhan Ogi 35 hiçbir şey anlaşılmıyor diyor.
Haklı çünkü.
Ama okyanus yani deniz değil amına koyayım. O kadar da mal olmayın.
Okey.
Sırt olabilir.
Jet ski.
Doğru diyor.
Jet ski.
Atlas kayıp şehri değil mi?
Jet bence Atlas ya.
Jet yukarıda uçaktır amına koyayım.
Aynen o da olabilir.
Jet ski de denizde olur ama amik.
Denize gittiğinde
Ama şimdi bu jet
jet
kavurma yaparsın.
Aynen jet yukarıda olur uçak anlamında.
Hadi.
Ben
O nasıl bir yıldırma çalışması?
Uşak diyorum.
Fanı unutmayın.
Uçakta deniz yok ki salak.
Yazın.
Denizde alem
Aa denize olan bir yer düşünmüş olabilir bak.
Mesela Ahmet denize gittiğinde şey de dersin.
Nere mesela kanka?
Oh be hayat buymuş meğersem.
Ne alaka?
Hayatımı söylüyorum. <laughs> Beyler bence hayat olabilir.
Bence alem de olabilir. alem Yapıyorsun denizde.
Mesela yani. Mesela.
Hayır bak ben ciddi düşünüyorum.
Kanka, mesela, Kumsal, beach
bir şey demek istiyorum arkadaşlar.
söyle.
keyfi, kumarhane falan o tarz bir şey.
Sizin sesinizi kıstım ya. Kapattım hatta direkt. Vallahi az bir dinleneceğim yani şöyle. Oh.
Ne diyorsun Ahmet? Söyle sen.
Atlas.
Ahmet bir söylesin artık fikrini.
Jet ya da Atlas yani ben sana.
Bak, Jet yukarıda olur oğlum. Burada jet ski dememiş ki jet amına
Ama şimdi Efe'nin inancına bağlı. Ölümden sonra denizle ilgili bir şey de olabilir, anladın mı?
Ne alaka amına koyayım?
Oğlum hani bu
Atlas'a ver gidelim ya.
Lan bu Vikinglerde denize atıyorlar ya ölüleri amına koyayım.
Vikingler.
Ne alaka amına koyayım?
Atlas'a verelim.
Ananı
Eyvallah, eyvallah.
Jet Dedim, jet dedim ya.
Muhammed sana güveniyoruz. Muhammed sana güveniyoruz takımca.
Ben güvenmiyorum ama olsun.
Var mı beyler?
Arkadaşlar iki anlatıcı da yorum yapmasın lütfen oyun sonuna kadar. Hayır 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 hayır, şu an için demiyorum. Şu an için demiyorum. Yani ben şimdiden
Kıl.
Dönme var mı? Dönme.
Dönme.
Sırt olabilir.
Sırt
Aa,
Evet, fırça da olabilir.
Gece.
Kıldan bile.
Geceyle kıl ne alaka?
Lazer olabilir mi lazer?
Evet, lazer de olabilir.
Kıl, lazer.
Lazer
Olabilir.
Sırt kesin abi. Sırt kesin.
Abi bence diğeri.
Lazer epilasyon mantıklı. Bence de lazer ya.
Evet.
Bence de lazer bu arada.
Muhammed anlatıyor.
Muhammed Azeri.
Düşünebilir
Yo yo, biliyordur, biliyordur, biliyordur. Yani bas bas bas.
Basayım mı?
Tamam, let's go.
Evet. Siktik.
Artı bir var mı?
Dalgada artı birimiz
Nice oğlum, nice.
Denizde ne
Tamam, basacağız.
Pardon.
Artı bir ver Efe.
İlk basma, ilk basma.
İlk basma.
Oğlum artı bir verdi mi vermedi mi anlayamadık ki amına.
Kamikaze.
Olsun, onu biz kendimiz düşünelim. Kamikaze.
Helal lan Muhammed.
Kamikaze.
Kamikaze ne ki?
Kamikaze neydi ama?
Bomba, patlama, delik.
Kamikaze şey lan, Luna Park'ta
Kamikaze diyor ya, kamikaze.
Tam tur atan Luna
Bir de
Ha, Luna Park'ta iki tane jet gibi yan... Oğlum jeti bir işaretle amına koyarım ha.
Aynen.
Aynen, jet.
Başka?
Kamikaze diye uçak vardı. Uçak.
Evir, tampon, kavurma.
Ha, uçak patlaması.
Ananın amına.
Aynen kanka.
Kamikaze bomba normalde bak, bomba bomba.
Uçak var kanka.
Bak kamikaze patlama
Kamikaze ölüm olabilir, evet.
Ölüm,
Ölüm. Ama zor bir kelime ya.
Peki
5 liraya alıyorum.
Mesela uçak fan ama çok ebesinin şeyi düşünme.
La uçakla
Yanlış düşünüyorsunuz oğlum ya.
Ölüme basak mı?
Basak ölüm değilse beni...
Bastım. Kamikaze.
Ölümün tersi hayat.
Anasının amı.
Tersini mi düşünmüş?
Oğuzhan 50.000 TL yani ya. 50.000 TL'lik PC ile yayın yapılır mı senin PC ne kadar? Hocam şu anda YouTube'a girip benim PC'nin detaylarını öğrenebilirsin.
Harbi hayat olabilir mi lan
Yeni geldi o YouTube videosu.
Beyler kamikaze baş... Oğlum bu kadar mı fikirde açız ya?
Vallahi bu kadar. Ölüm, jet zaten vardı.
Kavurma olabilir hani ölen adamlar kavurma oldu.
Kavurma olabilir bak,
Ne alaka oğlum kavurmayla kamikaze?
Ateşten mi gelmiş?
Lan ne oldu?
<laughs> Bitirdi Ahmet amına.
Bence en temizini yaptı. Bence en temizini yaptı.
Helal olsun.
Ahmet hadi lan.
Hadi Muhammed, let's go.
Hadi lan Muhammed.
Bu ne ya?
Ya bu ne ya?
Cinsel penis.
Ancak aklına çalışıyorum.
Ne?
Hayır amına koyayım bak bir dakika.
Cinsel
Bir dakika.
Ya tane niye veriyorsun ya?
Bak bir dakika.
Baskı.
Bir şey söyleyebilir miyim kanka? Bir kelime verdi. Bak bir kelime verdi ve verdiği kelimeyle alakalı tek şey gece, tamam mı?
Yo baskı.
Baskı ne alaka oğlum? Cinselle baskı ne alaka amına koyayım?
Yatakta basıyorsun ya işte.
Baskı uyguluyorsun ya.
Baskı uyguluyorsun ama.
O zaman tampon da var orospu çocuğu anal plak.
Evet abi ya, bir kelime verip bir şey diyeceğim ya, bak bu gerçekten Codenames tarihinde yoktur.
O zaman fırça da var.
Bir kelime verip nasıl bu kadar kötü bir kelime verebilirsin ya?
Abi Hayat, hani cinsel hayat.
Bak gece olabilir, tampon olabilir, hayat olabilir. Amına koyayım, fırça bile sokuyor olabilir bu orospu çocuğu götüne ya.
Ama bir şey söylemek istiyorum.
Alem de var.
Nalı işaretledi amına koyayım, ben ne diyebilirim ya.
Analın nalı hani.
Alem de olabilir bu arada.
Yok seç fırçayı.
Nalda yuvarlak
Dostum.
Arda sen nereli?
Kanka bilemiyorum ki yani, gerçekten imkansız ya. Gece abi.
Arda köyde yaşıyor.
Al aptal orospu çocuğu geceyi de başka.
Eyvallah.
Ya Muhammed.
Elinize sağlık.
Abi hayatı seçecektik ya.
Geri zekalı ya. Geri zekalı abi.
Abi,
Gerçekten aptal ya.
İnanamıyorum ya.
Efendim bitirelim hadi.
Bence ya.
Muhammed eminim ki hayat kadınları açısından düşündü.
Kanka hayat, aynen hayat onların aynen.
Bence nal bu arada.
Hayata basar mısınız?
Yok kanka basmayız, eyvallah,
Hayata basmayız ya, yok.
Durun bizim kelime
teşekkür ederim.
Eyvallah.
gelmedi lan.
Bir şey diyeceğim. Bizde hala
Düşünemiyorum daha sessiz.
Kamikaze'de hala bir tanemiz var ha.
Onu boş verelim bence.
Düşünemiyorum da az sessiz. Dur bakayım bekle. Aldın mı infoyu bekle.
<laughs> Hayır hayır özür dilerim. Dur bir şey söylemedim.
Düşünemiyorum az sessiz. Yok.
Muhammed
gelmedi.
Kamikaze. Kumarhane olabilir bak.
Kamikazeyi boş verelim.
Hani eğlence mekanı ya.
Oğlum kamikaze bir Luna Park'ta var bir de işte.
Abi hayatı cinselden mi anlatırsın?
sikiş yani.
Arkadaşlar ben de buna tutuluyorum. Hayatı cinselden anlatmam ya. Niye hayatı cinselden anlatayım ya?
Bir de bir kelime verdi ya.
Yaşam yaz.
Yaşam bir de amına koyayım. Yaşam bir de ya.
Hobbit aynı düşünüyoruz kardeşim.
Ahmet kaza geçirmiş, kazın durumu iyi.
Göte sok mezarını.
Oo Ahmet çete mi bakıyor? Olmaz.
Oo, Ahmet.
Yarram yayın
Ahmet Boz.
Ahmet çete bakma.
duraklatılmış ve çete bakıyorum. Ki Jrokez da
Çete bakamazsın abi. Çete bakamazsın ya.
Bakamazsın.
Chat benim chatim amına koyayım.
Bakamazsın.
Olmaz ya bu.
Chat benim chatim oğlum. Sen yardım alamazsın chatten.
niye kelime vermedi ya?
Düşünemiyorum.
Ördeği sokacağım şimdi çalana.
Bir dakika ben yardım niye alayım ya?
Kaç saniye düşünme hakkı veriyorsun, ona göre direkt yapacağım ya da uzatmayacağım.
Evet abi chat'e sadece ben bakarım ya.
Teşekkür ederim.
Oğuz abi sana dedi.
Kime? Bana mı dedin?
Diyorum ki biraz daha saniye verir misin düşünmem için, yoksa direkt yazayım mı bir şey?
Ya direkt yaz Efe. Bizim salak zaten sikti oyunu ya.
Oğuzhan dedin Arda.
Kamikaze'den birimiz var bak kanka da.
Muhammed 5 ver.
Kanka kamikaze biri biz bilemeyiz.
Kilos 75 kilo ile yayıncı olunur mu?
Bence
Senin kilon kaç?
Onu unut.
Bence
Beyler, o
Ya kanka ne soru ya?
biz bulduk kamikaze birisi.
Bu soru ne ya?
Gece işte.
Tamam.
Yapmak.
Yapmak.
Tampon yapmak.
Baskı yapmak.
Alem yapmak, alem yapmak, alem.
Alem
Tampon, alem yapmak. Alem bir işaretleyelim.
Alem yapmak.
Doğru yapmak
Arkadaşlar.
Tampon ne alaka?
da var.
Tamponu bir geç.
Kavurma yapmak var bak.
Oğlum tampon yapmak.
Kanka yok tampon değildir.
Kavurmayla alem ya.
Tampon değildir kanka bak.
Tampon kalsın da.
Oğlum salak mısınız?
Tampon en son.
Tamam o zaman gün yapmak.
Ya kanka.
Olur. Olabilir bu arada.
Nal yapmak, fırça yapmak,
Dur,
Ahmet,
fan yapmak.
Ya oğlum tampon yapmak değilse.
Olur.
Pul yapmak.
Ne yapmak?
Baskı yapmak.
Ya,
Oğlum bir dakika.
Doğru da yaparsın.
Ahmet tampon yapmak ne demek?
Ben baskıya
Tamam, alemi de alemi de işaretliyorum.
Ananın ama kanka niye basıyorsun?
Ve sus kanka.
Alemi de.
Kanka.
Eyvallah.
Alem değilmiş ama.
Muhammed
Tampon yapmak.
Ya,
Kim bastı kanka?
Tampon-
Korti sen mal bir
Ben bastım.
Korti.
orospusun.
Alem yapmak en başta hepimiz işaretlemedik mi amına
Yok.
Siktir git tampon yapmak dedim ben ya.
Artı birli ver lan.
Doğru
Geri zekalı Muhammed.
Muhammed 5 ver.
Kadın.
Kadın iki.
Ya.
İnsan dedi kadın.
Hayat kadını.
Yine 1 verdi biliyorsunuz değil mi?
Abi sakin dur.
Muhammed yine bir
Uşak olabilir bu.
Doğru kadın.
Kadın uşak.
Doğru kadın.
Ya hayır hayır ya hayır ya.
Bu nasıl bir cinsiyetçilik oğlum?
Serkan. Serkan uşağı niye işaretledin kadın deyince?
Ben hiçbir şey işaretlemedim.
O gördük orada Seko yazıyordu.
Yemeğini yapacak kadın dedi kocasına karşı.
Ben bir şey diyeyim mi? Kadınlar ne yapar? Gün yapar.
Hayır tampon salak mısınız amına koyayım?
Hayır.
Ne alaka ya tampon?
Tampon ne alaka ya?
Gelecek yaşın gelecek.
Tamam, bizim yapmaktan
Yaşın gelecek.
Kadın tamponu ama.
birimiz var.
Yaşın gelecek bekle Arda şimdi değil.
Tampon değilmiş. Gördün mü?
Onu sana annenle baban anlatmalı kardeşim, ben anlatamam.
Yapmak vardı değil mi? Gün
Evet
Tamam,
olabilir.
yapmaktan
Gün yapmak
Gün.
Aynen gün olabilir.
Gün gün.
Başka bir şey kalmadı. Kavurma yapmak olur gibi.
Ya da Doğru yapmak
Arda Arda baban hiç konuşma yapmadı mı lan sana cinsellikle ilgili?
Aynen. Doğru
Gün yapmak
Yok abi erken.
Yapmadım. Daha nasip olmadı.
Verek kanka.
Ama kavurma yapmak da olabilir.
Yapmadım diyor.
Mesaj
Kanka gün o değilmiş kanka.
Kavurmaymış o.
Yapmakta bir kavurma kaldı amına koyayım.
Aynen.
Muhammed 3 ver. Bir verme.
Muhammed 3 versene bitireyim. Muhammed 3 ver bitireyim.
Ya yapmak ve Kamikaze kanka.
Bak 3 ver bitireyim. Güzel bir kelimeyle 3 ver bitir. Bu çocuk Türkçe bilmiyor ki.
Kamikaze de neydi ya?
Biz bu çocuğu niye anlatıcı yaptık?
Ahmet. Ahmet.
Yani çok iyi yakşı bir kelime verdi.
Ben yaptım.
Ahmet.
Muhammed 3 ver.
He.
Ahmet buldum ya. Yapmakı buldum birini kanka.
Allah Allah. <laughs> Tek kaldı zaten amına koyayım.
Tamam, bir dakika dur söyle de info almasınlar.
Hadi kazanalım, şarkımız hazır.
Ahmet nal yapmak kanka.
İyi oldu bir dahaki tur söyledin.
Salak.
Maestro nallık yaptın kanka söyleyerek.
3 ver.
İyiydi.
Kıbrıs Barış Harekatı.
Bilmiyordur onu.
Kumarhane.
Pul. Kumarhaneden pul.
Kıbrıs Marşı.
Pul evet. Pul mantıklı.
Seko sen de her sikimi biliyorsun ha, pezevenk.
Pul mantıklı. Pulu bilmiyor ki ama.
Sen de her sikem. Oğlum nereden bilsin
Pulu bilmiyor ki.
Ahmet,
amına?
Pulun ne olduğunu bilmiyor ki.
Ahmet.
Kanka pulun
Ney?
Kopya yapmak kanka.
Aynen kanka.
Ya
Kopya yanlış kanka.
hayır ya, yanlıştan iki tane verdi, bir tane yapmaktan kaldığı için.
Oğlum biri artı bir artı bir.
Ya şu an kavurma biri.
Helal Muhammed.
Birinde şimdi bileceğiz.
Efe ikisini ver de bitirek sikek ya.
Bu kadar basit.
100 yarra yedik.
100 yıl.
Muhteşem
Devir beyler,
100 yıl.
Devir devir devir.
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 Devirle kavurma. Bas
Diğeri de kavurma diyorum ben.
100 yıl marşı.
La ne alaka amına koyayım yapmaktan ama
Dur.
Bastım ya, bastım ya, bastım ya.
Kanka sen Ha, eyvallah kanka sağ olasın.
Helal.
Aa kamyonet siyahmış.
Kolay.
Oğlum nal doğruymuş lan masif.
Dinleseniz iki kelimemiz var.
Arda helal. Muhammed niye 1 verdin peki?
Ya bak
Niye 1 verdin? Niye 1 verdin?
Salak biz kazandık biz.
Easy. Jrokez iyi misin bro?
Ben kaçıyorum. Hadi iyi yayınlar.
Sağ ol.
Dur, Jrokez'a bir şey verelim.
Asma.
Abi hadi son. Ben anlatmam.
Son son abi son.
Ah lan.
Bitirsin bu arada. Bizim takımdan geçmek isteyen varsa gelsin,
Serkan, Serkan sen anlatsana Serkan.
O laflar boy boy.
Cibo yok.
Hayır Serkan sen anlatsana. Okey başlat abi.
Beni sadece Cibo o yok.
Serkan'ın hayal gücüne merak ediyorum şu an.
Şimdi izle. Bir salak gitti, diğer salak geldi. İzleyin şimdi bak.
O ne demek ya?
Aa bana demedi lan bir şey.
Hadi abi.
Kolay gelsin.
Avrum sendeyiz.
Serkan ne yapıyorsun?
Kime?
İyiydi.
Sabahtan beri bunu yapıyor kanka.
Serkan 8.
Bu arada ben size var ya öyle bir kelime vereceğim ki yani.
Lan.
Hadi bakalım.
Kelimeleri söylüyorum Ayberk yazma.
Kanka info verme.
Ben susturdum seni.
Hayır sana demiyorum. Serkan'a diyorum.
Hadi abi.
Sen de info verme ya Efe.
Hadi abi.
Avrum hadi sen oğlum.
Siz Videosunu biliyorsunuz mu?
Ayberk hadi be abla be.
Jrokez bir video açacağım.
Avrum. Karşı takım Ver.
Ne videosu? Ne videosu? Oğlum cevap versene.
Atacağım şimdi bekle.
Acıktım ya.
Tamam Harun versin sırası.
Yavrum hadi.
Dur bir dur ya.
Galiba Ayberk de sıra olduğunu bilmiyor ha biliyormuş.
Avru.
Dur ya yapıyorum.
Süren doldu.
Avrum konuşamazsın.
Avrum biraz daha bekleyeceksen şey yapalım onu.
Pardon.
Avrumu da susturdum.
Tamam hadi verdim.
İyi edit iyi.
Avrumu da susturdum.
Yani bunu mu bekledin?
Yemek.
Pirinç ve de piliç.
Dur ama başka şeylere de bakalım.
bakalım bir.
Pirinç okeyim.
Tamam aynen.
Buz yemek.
Çoban salatası.
İstanbul'da güzel yemek olur.
Yok artık. Piliçle pirinç amına koyayım.
Kaymak.
Ha, aynen Pekin ördeği amına koyayım.
Kaymak.
Kaymak da var.
Ama ördekten Pekin'i verirsiniz ha info verin.
Kaymak da var.
Beyler,
Ama kaymağı kanka eylem olarak düşünmüş olabilir. O yüzden pirinç dedim.
Limuzinde
Oğlum, Piliç olması
Nereden nereye geldi?
Ahmet, Ahmet piliçe sen seçsene.
diğeri de pirinç.
Piliç olabilir.
Niye bana mı sövün?
Aynen.
Ben mi seçeyim?
Ben seçeyim mi? Bana sövün. Ben seçeyim bana sövün.
Olmazsa Tamam amına koyayım gel.
Helal olsun.
Tamam.
Londra'da akşam yemeği.
Evet. Seko sana güveniyoruz.
Yok.
En az 6.
Şaka yaptım.
Kime?
Serkan o laflar boy boy.
Hadi geliyor geliyor. Seko en az 3 verir. Uzay 3.
Bir cinsel.
Teleskop.
Teleskop.
Teleskop 1. Yıldız 2. Tamam okey.
Vay amına koyayım.
Ez.
Çok hızlı oldu.
Basit gelmiş kelimesi ama.
İyisin.
Uzay
İyisin Seko.
Harbiden aşırı basit.
Ver 5.
Korkusuzca bastık ama
Avrum 4 dar amına 4.
Berk zor düşündür.
Verme Avrum.
Kelime.
Garanti oynayalım bak.
<laughs> Yıldız uzay 3 3 ne?
33 tane vermiş.
3 <laughs> mü yazmış bir de gerizekalı.
Siz bu Serkan size bu arada inceden info verdi de siz anlamadınız.
Ya boş yapma da oyununu oyna ya.
Kare kanka.
Şekil.
Şekilsin ya.
Şekil.
Amına.
100.
Şekil.
Yüzle kare.
Kareden de 90 derece.
Yok lan öyle <laughs> değildir o.
Bak bu çıkacak da sen bilirsin.
Ananı sikeyim, elim yandı.
Kuyu, çoban, pilot,
Biz bence.
Kareyi alalım zaten ha.
Tamam.
Bağ, Pekin, kaymak.
Yüzü vermeden dur bir düşünelim.
Aynen düşünelim.
Buz da olabilir.
Oğlum yüzde ne alakası var?
Kare, buz, şekil, yüz şekli.
Sus bir kort, sikeceğim kafanı şimdi.
O zaman kare bilyede yuvarlak şekli.
Sövme lan arkadaşına, terbiyesiz adam.
Pardon, özür dilerim abi de çok samimi arkadaşım o yüzden.
Okey.
Yalan, daha bugün tanıştım amına Yedi.
Mesela annesiyle hiç karşılıklı yemek yedin mi?
Mesela yüzün şekil, cildin şekil kan.
Ben mesela Ahmet'e çok yakın arkadaşım.
Orospu çocuğu. Kadın sana o kadar yemek yaptı.
İşte ben mutluyum o yüzden.
Hadi abicim seçin ya.
Çoban, kuyu, Pekin, bağ.
Bitti süreniz amına koyayım ya.
Helal olsun. Helal olsun.
100 mü?
Nice Efe. Nice.
Yüz kaldı.
Nice.
Hadi Seko.
En az 5.
Sınav, vize.
Ya öyle değil o.
Oğlum bunlara kolay gelmiş.
Sınav 2-2.
Tamam, vizeye bastım.
Bu çocuk bir anlayamadı ya. Oğlum bir durun bir konuşalım amına koyayım ya.
Tamam Oğuzhan'cım sınavda derece yaparsın.
Allah Allah.
Sınavda derece yaparsın.
Derece evet derece
Seko'yu tanıyorsam Seko derece yapmıştır.
Tamam okey.
yapmış.
Okey.
Oğlum 4-5 bir şeyler ver lan, adamlara geçelim lan.
Seko da benim 3 yıllık arkadaşım var.
Bir kelimeye 3 tane sığdır am.
Bak mesela kanguru ile Pekin varsa hayvan ver ya, anladın mı?
Abonelik hedefini niye güncelliyorum? Doldurdunuz mu lan abonelik hedefini?
Bakalım.
Puan hedefi dolmuş
Doldurmuşlar.
Ne
sanırım.
Ya da mesela şehirlerin hepsi bizimse Londra, İstanbul, Pekin.
diyorsun ya? Helal lan size chat.
Hani şehir diyebilirsin.
Lan chat.
Kanka niye söylüyorsun ki?
Helal lan size. Chat. Helal lan.
Klep. Pipo klep.
Cumartesi bu arada geliyor ha CSGO itemları hepinize.
Ay,
Benim abonelik bitiyor ya.
10 kişiye yani hepinize derken.
Köy.
Köy verdi.
Köy. Limuzinle köye gitmeyi hep istemişim.
Kız.
Ha çoban %100.
Köylü kızı var mı?
Yok işte o ya. Olsa.
Köylü kızı.
Gulyabani ne alaka diye düşündüm de bir an.
Köyse limuzin.
Köy bağ oğlum, bağ çıkarsın.
Kaymak.
Gelirsin inersin.
Bağ.
Köy bağ, köy bağ.
Bilye oynanır bak, bilye oynanır.
Kuyu.
Bilye köyde oynanır. Kuyu köyde olur.
Yok ya.
Amına köymek köymek
Kaymak işte, kaymak da köyde.
İstanbul Köydür.
Köyde yetişir.
Kuyu bir alalım mı? Kuyu. o mantıklı.
Hayır bağı alalım kanka bence önce.
Cumartesi yayını Cuma günü konuşuruz onu ya.
Bağı alalım önce.
Kim basıyor?
Bağı mı alalım?
Bağ.
Ananı
Ananı ya.
Okey. Seko bitir işi.
Seko şey yaz. Burun sonsuzluk işareti.
2-1.
Beyler kuyu kaymak işaretle artı ikimiz var.
O ne ya? Numpad 6 ne ya?
Ne?
Aa senin numpad'in yok.
Numpad
Ne alaka oğlum?
şaka oldu abi. Gül.
Şaka yapmış.
Çok iyi şaka.
Bence şaka yapmamıştır.
Orospu çocuğunun infoya bak.
Evet, belki vardır.
Bak.
Ben de anladım bu arada da çaktım.
Çok fena info vermiş.
Lan ne yaptınız?
Ya,
Helal olsun.
Abicim.
Jrokez ne yaptın?
İyisin.
Numpad'den playlist'e gittim.
Sattı Jrokez.
Az önce limuzin oynadık. Limuzini işaretledim amına koyayım.
Çok iyisin abi, çok iyisin.
Abi pilot.
Köyden ikimiz var, ona göre versene abim.
Çok fena info vermişti, bir şey değil mi?
Tamam biz biliyoruz.
Köyden ikimiz var.
Artı bir de
Bir demesi lazım o zaman.
Ama Lampet 6 yazmış ya.
6 kelime yok ki bizim 3 kelimemiz kaldı amına koyayım.
Altın yok ya sende.
Kitap 3.
Kitap 3. Amına koyayım. Bir tane kitapla ilgili yok.
Cilt.
Sende altı yok ya ondan.
Kitap da %100 kitap cilt.
Alak oğlum.
Lan
Seko buradan
cilt amına koyayım.
kitaplar olur amına koyayım. Başka kitap görüyor musun?
Böyle annen cilt derken böyle hata yaparsın da bacını sikerler.
Salak amına.
Aynen aynen aynen.
Köyden ikimiz var. Köy 2.
Kanka kuyu vardı galiba köyden.
Aynen.
Tamam bekle dur bekle.
Gulyabani ihtimali.
Dur, bekle.
Oğlum kitap 3.
Kitap.
Artı 2 mi? Artı 2 vermiş. Artı 2 vermiş.
Aynen artı 2.
Tamam, birini bildik kitabı siktir et.
Sait Faik'in Yanık kitabı.
Kaymak mı bilye mi?
Kaymak da olabilir bilye de. Çok sıkıntılı ya.
Köyde kaymak.
Kaymak siyahmış değil mi?
Ya, Kaymak yiyen zaten köylüdür amın ananı sikeyim.
Amanı sikeyim.
Ya kanka
Neyse.
Bir tane ver bize, bizde pilot var.
Gulyabani kitap amına
Ya,
Gulyabani
Ya tamam abi.
Bir saattir kaymak diyoruz ya.
Oğlum tamam bitti lan.
Fetih İstanbul.
İstanbul.
Pilot.
Ördek. Tamam Pekin ördeği.
Pekin ördeği Gulyabani mi peki?
Pekin'i işaretliyorum. Pekin demiştim yani.
Aynen.
Hadi lan.
Bence Gulyabani olabilir Ahmet.
Gulyabani bence de olabilir.
Ne alaka?
Net info.
Köy dedi ya, Gulyabani de
Kanka.
Aa ama ördek şimdi ördek bir hayvan anladın mı kanguru?
Kitaptan da olabilir bak.
Kitaptan Gulyabani de
Seko bu kadar iyi
Kardeşim, kitapta Bilye'yi bak bence köyden artı bir alabiliriz.
olabilir. Artı bir vermiş olabilir. Bence Gulyabani.
Yok kanka Gulyabani bence.
Şey mi?
Oylama yapalım.
Arda Arda orospu çocuğunu banladım.
Bilye net. Bilye net siyah.
Arda orospu çocuğunu banladım, haberiniz olsun.
Tamam İstanbul'u
Oğlum masif tıklamadı mı?
Masif mi tıkladı?
Hayır.
Arda özür dilerim, masif orospu çocuğunu banladım o zaman.
<laughs> Arda'nın da ban kaldı amına koyayım.
İstanbul'a basıyorum.
Ya yendik lan.
Ya siktir git amına koyayım. Yayı nereden?
Ananı sikeyim ya.
Ya beyler 50 kere bilye dediniz. Bassanıza şu bilyeyi amına koyayım.
Elinize sağlık beyler, elinize sağlık.
Ya bilye çok şey ama ya.